Doğum yolculuğu aslında gerçeğinde aile için, anne için bir şölen havasında geçebilir. Ee, yıllar öncesinde bir hastam vardı ve şöyle bir hikaye anlattı ve sonra kendi doğumunu da öyle yaşadı gerçekten. Doktorum dedi, ben çok küçükken kaç yaşlarındaydım hatırlamıyorum ama bir film seyrettim. Ve o filmde bir kadın kasabada kadını bütün kasaba e, doğuma götürürken bir şölen havası vardı kasabada. İşte çalgılar çalıyordu, herkes sokaklara çıkmıştı ve kadını doğuma götürüyorlardı. İşte nereye götürüyorlarsa bilmiyorum. Ve dedi ben o zaman hep doğumu böyle bir şölen havasında hayal ettim. Ve kendi doğumunu da gerçekten öyle yaşadı. Bütün doğum yolculuğunun büyük bir kısmını evde geçirdi. Hastaneye geldiğinde zaten bebek çıkmak üzereydi ve çok kolaylıkla doğumu gerçekleşti. İşte biz bilinçaltı algılarımızı, hayallerimizi, zihnimizin kurgulanmasını nasıl yaparsak fizik bedende de doğum o şekilde yaşanır. Ve biz kendi programımızı bir şölen havasında kurabilmek için öncelikle maalesef bizim toplumumuzda çok yaygın olan doğum korkularından arınmamız gerekir. Doğumu bir hastalık prosedürleri çerçevesinden çıkartıp bir hastalık süreciymiş gibi, illaki müdahale edilmesi gereken bir süreçmiş gibi algılamaktan uzaklaşıp doğumu kendi doğallığında yeni bir hayatın mucizeliğine şahit, et, şahit olmak adına bedenimizi ve ruhumuza, zihnimize odaklanarak sadece sürecin keyfini çıkartabiliriz. İşte böyle bir doğum algısı, doğuma hazırlık, doğuma holistik yaklaşım, zihin beden bütünlüğü içinde süreci ele almak ve doğru programlamak, yani tüm kainatın içindeki programların bir parçası olarak algılayabilmek, ekolojik dengenin bir parçası olarak algılayabilmek ve bu sürece saygılı ve sabırlı davranmak doğumumuzu şölen havasında geçirmemize yardımcı olacaktır.